Bak, bence biraz bundan yemelisin.
Oh. Ben suyla mutluyum, sağ ol.
Biraz bundan ye ya.
İstemiyorum, yemeyeceğim.
Olmaz. Bak aç ağzını bakayım. Aç ağzını bakayım. Çok güzel diyorum sana. Aç ağzını. Aç.
Ya. Bu ne ya?
Gel buraya gel.
Neden gülüyorsun?
Çok tatlısın ya. Kızgınken bile çok tatlısın. Bak. Aslı ile aramda hiçbir şey yok. Hem nasıl olsun ki? Gözüm senden başka kimseyi görmüyor. Anlamadım mı hala seni ne kadar çok sevdiğimi ha?
Anladım. Çok iyi anladım. Hadi artık gidelim. Duydum ben her şeyi. Annen çok heyecanlı senin için. Zaten alenen herkesin önünde itiraf ettiniz. Süper.
Otur. Otur. Onlar yanlış anlamış. Yani ben her şeyi tam açıklayacakken sen de biliyorsun Mert'in haberi geldi. Bak, ailelerimizin görüşmemiz için baskı yaptığı doğru. Aslı da bu baskının altında kalmamak için herkese görüşüyoruz demiş. Annemin bu kadar abartabileceğini düşünemedik biz. Ama söz verdi. Düzeltecek her şeyi.
Annen senin için en iyisini istiyor.
Benim için en iyisi sensin Zeynep. Bunu anlayana kadar eve dönmeyi unut o zaman.
Tamam. Sen kal. Ben gidiyorum.
Zeynep. Nereye? Hı? Nasıl gitmeyi düşünüyorsun acaba?
Orası beni ilgilendirir.
İnatçıyım diyorsun yani. Sen inatçıysan ben keçiyim. Tabii ya. Bana bir müsaade et. Otur şöyle bakayım.
Ne yapıyorsun?
Gel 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 gel. Otur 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 otur.
Tamam.
Tamam. Bunu sen istedin.
Hadi. İyi dur kalede. Dur. Yakala!
Ay Muzaffer Bey ne kadar mutlu değil mi Nefise? Mertçik de öyle. İnşallah çocuk konuşmaya da başlar.
Muzaffer çok uğraşıyor abla. Konuşacak bence inşallah.
Keşke Emre de burada olsaydı.
Ne bakıyorsun öyle be? Kirpiklerin diken gibi oldu. Kirpiklerini yüzüme mi saplayacaksın?
Abla iyi misin sen?
İyiyim tabii. Aa ne var Allah Allah. Yeğenim ben özleyemez miyim ya?
Hayır yani Emre burada olduğunda sen hep çok geriliyordun. Niye soruyorsun şimdi Emre'yi bana?
Aradın mı? Ha? Bir daha ara.
Aradım, aradım. Aradım da açmıyor işte, hala sinirli demek ki.
Bir daha ara. Belki açar bu sefer. Vallahi meraktan çatlayacağım Nefise.
Abla sen Emre'yi bu kadar merak etmezdin. Ne oldu ha? Bir şey mi var? Bana mı söylemiyorsun? Bir şey mi saklıyorsun sen? Niye yani?
Kızım, cam gibi şeffaf bir hayatımız var zaten. Ben senden neyi saklayacağım be? Hayattaki tek erkek yeğenimi merak edemeyecek miyim ben? Allah Allah. Çocukcağız zaten annesi babası cami avlusuna bırakmış. İçim parçalandı. Sen şimdi arama dur. Şimdi Muzaffer Bey falan çağırır da.
İyi tamam. Aa.
Al oğlum.
Cemre? Sen niye Aysun'u aldın okuldan öyle?
Hı? Ne dedin?
Neyse yok, çocuklar gelmiş abla. Ben gideyim onlara yemek hazırlayayım ben.
Emre aç mı tok mu bilmiyoruz. Sen burada çocukları düşün.
Abla.
Şimdi en sert şutunu çekeceksin bana, tamam mı? Gol atacaksın bana. Bak, golü yememek için duruyorum. Hadi bakalım. Ne? Ne dedim bir daha de bakayım. Gol! Gol mü? Gol mü? Sen konuştun mu benim aslan oğlum? Nefise Hanım, Nefise Hanım artık beraber oynamak ister misiniz? Bağıra çağıra oynuyoruz çünkü. <laughs>
Sana. Başardın Muzaffer.
Evet ama hep Mert Bey kazanıyor değil mi efendim? Oh hadi bir daha söyle bakayım.
Gol!
Gol mü?
Acıktın mı sen? Sana bir şeyler hazırlayayım mı?
Bak Nefise anne seni nasıl düşünüyormuş gördün mü?
Dankeschön.
Hı.
Sen de bir şeyler ister misin?
Yok biz sonra beraber yeriz.
Tamam.
Hı? Hadi biz o zamana kadar birkaç gol daha atıyoruz. Koş bakalım, koş bakalım, koş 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 gel bakalım.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Hadi artık gidelim ya.
Aa nereye?
Akşama kadar burada kalacak halimiz yok.
Hayır, hiçbir yere gitmiyoruz. Bugün bütün gün benimsin. Hem daha etrafta sana göstereceğim o kadar güzel yerler var ki.
Ben Aysun'un okul çıkışını kaçırdım zaten. Neyse ki Cemre'ye söyledim, hadi.
Ya Zeynep, bak işte Cemre biliyormuş, Cemre halleder. Hem zaten kız kardeşler ablalarının en büyük destekçileri değil midir? Ha? Hadi. Hadi. Beraber gidiyoruz. Çünkü seninle geçireceğim her an altın değerinde. Vakit kaybedemem. Elini ver. Elini ver. Evet, buradan, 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 buradan.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Ben hiç bu kadar eğlenmemiştim galiba.
Ben de hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Teşekkür ederim.
Keşke şu an burada zaman dursa.
Ben zaten zamanın seninle nasıl geçtiğini anlamıyorum ki. Bana 24 saat bile az geliyor. Zeynep. Hadi bana bir söz ver. Benimle zamana meydan okur musun?
O nasıl oluyor?
Ne kadar hızlı geçerse geçsin en baştan başlayacağız. Her güne en baştan başlamak. Bir ömür boyu ilk günmüş gibi.
Bir ömür.
Bir ömür. Ya bir ömür bana yeter mi bilmiyorum. Çünkü gerçekten <laughs> zaman nasıl geçtiğini anlamıyorum seninle. Zeynep. Benim hayatımda aşk hep puzzle'ın eksik bir parçası gibiydi. Hiç tamamlanamadım. Ama o kadar şanslıyım ki ben seni buldum. Tamamlandım. Sen benim eksik parçammışsın.